Bu mesleğe rahmetli abim vardı, o başlamıştı. Onun yanında başladım sene 94'te. O vefat edince ben geçtim. Daha devam ettik. Mesleğin her tarafı zorluk. Sağlam bir tarafı yok. 30 senedir. Müdavimlerimiz hep aynı çoğu. Gündüz ekibi farklı, akşam ekibi farklı. Gündüz emekliler, akşam çalışanlar. Kahvecilik kültürü şu anda yok olmak üzere. Neden derseniz internet kafeler açıldı, kahve kültürü bitti. Eskiden millet kahveye geliyordu. Mesela 18, 20, 22 yaşındaki gençler büyükler yanında oyun oynamazlardı. Onlar yanında oturur alışırlardı. Oturmayı, kalkmayı, adabı öğrenirlerdi. İnternet kafeler açılınca gençler kahveyi bıraktı. Bu sefer internet kafeye gitti. Ve baktığı zaman suç oranının büyük bir bölümü de bundan ibaret. Kahve kültürü ortada kalkması. Ama komik çok, çok anılarımız var. Neler yok ki? Mesela Elazığ depreminde, 2000 depreminde adam şurada oturuyor. Çift joker gelmiş. O arada deprem oldu. Herkes bir karşıdan kaçıyor. O ıskartayı almıştır, joker atacaktır, joker atacağım. Kahve müdavimleri öyledir gerçekten. Zaman geçiriyorlar. Arkadaşlarını tazeliyorlar. İşte budur. Evlerden, hanımlardan kavga ediyorlar. Fazla kalmıyorlar ha. Evde çok kaldığım müddeti burada kahvede geçiriyor. Niye? Evde kalsa karıya karışacak, karıyı dövecek.
Ya nasıl yapılmıyor? Bir tane arkadaşım var yani. Maçı kaybettiğinde özellikle çok makara muhabbet dönüyor yani, eyvallah. Sıkıntı oluyor. Yani tabii ben de sinirleniyorum. E tabii yapacak bir şey yok yani. Takım yenmediği sürece ne yapabilirsin? Yani ben bu kahvehane ortamı için üniversitemi 2 yıl uzattım. Derslerimi veremedim bazen. Derslerim oluyordu, okula gitmiyordum, kahveye gidiyordum. Gidip burada arkadaşlarla pişti, okey, ne varsa. Hiç fark etmiyor. Hesabına falan oyunlar oynuyorduk yani. Abi kahvehanelere gelin. Buraya gelip bu ortamı göreceksin. Sosyalleşeceksin. Anladın mı? Kendinden büyük insanlarla sohbetini, muhabbetini edeceksin. Tecrübelerini alacaksın. Onun yeri farklı, bunun yeri farklı. Aynı şey değil bir kere. Buraya gelip onu tecrübe etmen lazım. Şart. Yani kahveye gelip amcalarla burada hoşkin oynayacaksın. Popüler kültürün kölesi olmayacaksın. Kültürümüzü unutmayacağız. Buraya gelip burada oyunumuzu oynayacağız.
Şimdi sabah kalktım mı kahvaltımı yaparım. Namaz yok. Dur lan dur oğlum, karıştırma. Oğlum oraları karıştırma oğlum. Allah beterinden saklayasın ha. Lan teccal mısın oğlum ya? Oğlum tamam, hem Rahmani. Ya oğlum sabah namazına kalkarız, namazımızı kılarız. Aa, namazdan sonra yatarız. Biraz yattıktan sonra kalkıp kahvaltımızı yaparız. Çıkarız dışarı. Çay ocağı, bura kahve. Burada arkadaşlardan sohbet ederiz. Ondan sonra öğle olur. Öğle namazına tekrar gideriz. Ondan çıktıktan sonra tekrar çay ocağı. Akşam oldu evimize. Okey de oynadım, taş da oynadım ama bıraktım. Emekli olduktan sonra bıraktım beni. Oyunlar da emekli oldu. <laughs> Taş gelir sabah arkadaşlar oynuyor. Birisi bağırır, birisi değil taş gelmedi, o biri değil taş geldi. O biri değil jokerin, şu jokerin vardı niye açtın? Bak şimdi konuşuyorlar. Biraz sonra abağı külahlı var ya, biraz sonra bağırmaya başlar. Karşıdaki ayıkmıyor işte joker olduğunu. Şimdi bende joker var. Ben söylesem karşıdaki açacak, joker atamayacağım. <laughs> Yok yok yok. Yani muhabbet edik, sohbet edik. Evimiz buraya yakın. Arkadaşlarımız. Kahvaltını yaptın mı? Sabah öğle kahvaltı, sabah. Hadi dışarı nereye gitsen git. Akşama öğleden sonra misafir gelecek. Hadi karışmam. Herkesin görüşü ayrıdır. Valla ara sıra buraya da gelik. Bazı da gidip evde oturuk. Yani fazla şey etmek.
Ben Muhammed Ali Tuz. Daha çocukluktan itibaren babamla birlikte kahveye geldim. Kahve ortamı çok sıcak bir ortam ve öyle bir duruma geldik ki, öyle bir alıştık ki daha kahveciyle, babamın arkadaşlarıyla o kadar kaynaştık. Bazen çaylarını veriyordum, bazen taşlarını diziyordum. O şekilde kahvecilik ortamı bizde başladı. Şöyle söyleyeyim, sabah buradayım, öğleden sonra başka bir yerdeyim, akşam başka bir yerdeyim. Nerede güzel bir ortam varsa, nerede güzel bir şekilde sohbet muhabbet dönüyorsa ben aynı şekil orada kalmaya kalırım. Ben bugüne bir gün Starbucks'a gitmedim. Yok bilmem Harputlu'ya gitmedim. Benim çocukluktan itibaren büyüdüğüm yer kahvehane ortamıdır. Kahvehanelerde çalıştım. Ondan sonra bir yerden okulumuza gidiyorduk. Ondan sonra çıkardık kahvehaneye. Bazen çalışırdık, bazen oyun oynardık.
Benim bu kahvehanelerde en sevdiğim şey amcalarla oyun oynadığımız zaman onları çıldırtmak. Kazanmak için değil ha. Sadece ve sadece çıldırtmaya oynuyorum. Dayılar çıldırsın ki orada gıda çıksın, eğlence çıksın. Bütün mesele o bizde. Şimdi telefonlarda 101 falan var. 101, okey. Ben onu sevmem. Benim en sevdiğim şey o taşı elime aldığım zaman çat çat vurmak. Ben ondan zevk alıyorum. Benim için olay o. Kahvehaneye girdiğin zaman istediğin kişiliğe bürünebiliyorsun. Böyle bazen baktığın zaman katil gibi bakıyorsun. Karşındaki korkuyor senden, açamıyor. İstediğin kişiliğe bürünebiliyorsun. Burada yani 1000 kişiyle tanışıyorsun, 2000 kişiyle tanışıyorsun, bir oyun oynuyorsun. Ondan sonra sohbetin muhabbetin ilerliyor, ondan kişiliğini alabiliyorsun. Ha mesela oynadığı zaman kimin nasıl oynayacağını bilebiliyorsun. O yüzden mesela hani dediğim gibi telefon oyunlarındansa taş eline alacaksın. Karşındakine bir bakacaksın. Kimseyi açtırmayacaksın. Çift okey elinde olacak. O şekil biteceksin. Kahvehane ortamı dediğim arkadaşlık, sohbet, muhabbet. O samimi ortamdır. Bütün her şey o kahvehanelerde nasıldır biliyor musun? O çayın geldi mi? Şöyle bir içtin mi var ya, dünyanın bütün nimetleri sana faydasız geliyor.
Ben kahvecilikten nefret ettim. Ben de 30 yıldır bu işi yapayım. Allah belasını versin. Ya adam 5 kişi oturur, 6 kişi oturur. Biri diyor git sigara al, gideyim alayım geleyim, o biri de git bana da al. Öde git hadi. Yani yapılacak bir iş değil. Ya yemeğimizi aldığımız zaman mutluyuz da. Ya adam farklı insanlar var ha. Ya nasıl sana söyleyeyim? Söyle. Adam gelir bir çay iki çay içer bizi rehin alır ha. Bizim nasıl? Bizim mesela adamlar bize dedi Lig TV alın. Lig TV aldık. Kahvede 100 kişi var. 5 milyon, 10 milyon toplayacağımız zaman bir baksın biri tuvaletten gider, biri telefona gider konuşar sırf o 5 milyonu vermemek için. Sonuç ne olur? Kahveci ondan sonra diye hepsinin parası zaten 100 kişiden 50 kişi vermemiş. Yani 20-30 kişi vermiş. Televizyon ört hepsinin parasını ver gitsin. Ya bir de bir yemin ederim öyle insanlar var. Adam okey oynar, lavaboya çıkacak. Diyeyim sen abi niye böyle değilsin? Diye lavaboya çıkacağım. E kalk git diye yanındaki taşı düzelse ya. Lan böyle insanlar var. Şimdi adamın biri dedi ben lavaboya çıkam yerime taşları sen düz. Ben de taşları düzdüm. Jokerim yok. İki taşı ters döndürdüm. O tuvalette gelen gördü ki çift joker var dedi ben. Dedi zar çift joker bende. Dedi sen kalk kalk ben oynayacağım. İyi dedim kalk oyna. Ben kalktım karşıdaki adam da joker attı. Ben nasıl edeyim? Lan diyorum senin jokerin yoksa niye ters çevirmişsin? Ya dedim iki taşayım da elden. Ya o adam geçer burada gelir bir çay ver. Bu yanı gelir bir çay ver. Ya sen çayla doğmuş ha bazı insanlar. Bu kadar çay içilir mi ya? Affedersin. Hayvana versen o kadar içmez ya.
Direkt kaydı. Vallahi. Direkt kayıyor Çetinci, direkt. Oli oli. Vallahi.
Kahveyle ben 49 yaşındayım. 7 yaşında tanıştım. Kahvede boyacılıkla tanıştım. Kahvelerde boyacılık yapıyorduk. Tabii okul mokul çağları. Ondan sonra kahve alışkanlığı. Şimdi sen kalktın nereye gideceksin? Ya gidip bir kafede çay içeceksin. Kafede çay içmek de bize uymuyor. Geliyoruz kahveye. Kahve nedir? Bir yandan kahve Elazığ'ın sosyal kültürü olmuş. Nasıl olmuş? Yani bir köy evi gibi olmuş. Akşamları eskiden millet aile gezmelerine giderdi. Şimdi kahveye geliyorlar. Yani bundan 20 yıl önce herkes komşularına oturmaya, akrabalarına oturmaya giderdi. O olay bitti. Şimdi ne var? Arkadaşlar neredeyiz? Akşam falan kahvede buluşuyoruz. Özellikle Elazığ. Elazığ'da kahve kültürü ev kültürü olmuş. Arkadaş kültürü olmuş. Ortam olmuş. Çünkü niye? Ben kalktım, atıyorum, benim işim yok. Ne diyeceğim? 1'e kadar yatacağım, bir de kalkacağım, geleceğim kahveye. 5'e kadar otur, 5'te git yemeği ye, bir daha gel, bir daha gel oyununa. Niye? İş yok. Hadi işim var benim. Ben devlet memuruyum. Sabah 8'de işe gittim, akşam 5'te gittim eve yemeği yedim geldim. Nereye gideceğim? Aile kültür dediğim gibi 20 yıl öncesi herkes akrabalarına oturmaya giderdi. O bitti. Nereye gidecek? Kültür bitti. Kahvecilik Elazığ'ın öz mü öz kültürü oldu. Zevk alırsan zamanın nasıl geçtiğini bilmezsin. Ama şimdi bir insan, yani örnek vereceğim size ayıp olur. Gönülsüz bilmem ne şey oluyor ya. Aynen öyle oluyor. Yani zevk aldığın adamla oyunu oynadıkça oynamak istersin. Ama şimdi adamla taş çekse at yani. Umran bile gelmiyor. Yani bunu benim çocuğum, ben şu an isterdim ki ya bu kahvede oturayım. Vallahi ben çocuğum, bu kahvede otur.